Kukla Oyunu. Akdeniz Kısa Film Atölyesi
İstanbul Hayal Sahnesi
sunar.
Evcilik Oyunu.
Oynayanlar Aydın Yankaş,
Aynur Yankaş.
Tamam, şimdi rahat rahat oyun oynayabiliriz. Ben baba olacağım.
Ben de anne. Ben ne olacağım?
Sen de çocuğumuz olacaksın.
Bana ne? Ben anne olmak istiyorum. Sen anne oynayamazsın. Niye oynayamazmışım? Sen yemek pişirmesini bilmiyorsun ki. Sanki sen çok iyi biliyorsun. Tabii. Hem bu mutfak eşyalarını da ben getirdim. Onun için sen çocuk olacaksın. Şimdi ilk önce evi kuralım. Burası oturma odası. Burası mutfak. Burası da yatak odamız. Aa, burası da benim odam. Öyle bir tek sana ait oda olmaz. Niye? Sizin odanız oluyor da benim odam niye olmuyor?
Çocukların odası olmaz canım.
Niye olmasın? Benim evde odam var. Aa, senin odan mı var? Tabii.
Aa, benim odam yok.
Benim de yo, var var.
İyi, tamam. Orası da senin odan olsun. Şimdi sen okuldan geliyorsun, karneni almışsın. Ben de televizyon seyrediyorum.
Ben de yemek pişiriyorum.
Tamam, hadi başlıyoruz. Hadi altılı, hadi altı numara, hadi oğlum, hadi oğlum. Of, of. Gene kaybettik altılıyı.
Bıktım artık bu ev işlerinden. Temizlik, ütü, çamaşır, bulaşık, yemek, öf. Artık yoruldum. Millet evine temizlikçi kadın getiriyor. Beni düşünen yok ki.
Aman hanım, başladın yine.
Bıktım vallahi, bıktım. Merhaba babacığım. Merhaba anneciğim.
Karneni aldın mı?
Aldım babacığım.
Ver bakayım. Ne biçim karne bu? Bir sürü zayıf var.
Zayıfım bir tane babacığım. Sus! Bir de babasına karşı geliyor. Karşı gelmedim ki.
Tamam, laf istemiyorum. Tatil boyunca sokağa çıkmak yok.
Evet, tatil sonuna kadar sokağa çıkmak yok. Evden dışarı adımını attığını görmeyeceğim.
Hadi şimdi geç annene yardım et.
Tabakları doğru tut, kör olasıca. Kıracaksın. Ne vuruyorsun be? İyi iyi peki. Hadi sofrayı hazırlayalım.
Ağzını şapırdatma.
Kolunu masaya dayama.
Oo, çok su içme, karnını şişireceksin.
Birazcık da ekmek ye.
Hanım hanım, şu çocuğa dikkat et.
Ay, gözü kör olsun. Bütün pirinçleri yere döktün. Ya ben sıkıldım bu oyundan. Hiçbir hakkım yok.
E tabi biz anne ve babayız. Hadi git suyu getir.
Sen niye getirmiyorsun?
Oo, ben babayım.
Ne yapalım yani? Bizim evde herkes birbirine yardım eder. Git be. Bıktım senin şu mızıkçılığından. Ama bizim evde böyle davranmıyorlar.
Ne yapalım yani? Bizim evde de benim oynadığım gibi davranılıyor.
Bizde de benim oynadığım gibi. O zaman bir kerecik de benim dediğim gibi oynayalım.
Nasıl yani senin dediğin gibi?
Bak şimdi, sen yine babasın, sen de anne. Aynı demin oynadığımızı oynayacağız.
Peki peki tamam. Hadi başlıyoruz.
Peki tamam, devam. Ama bir daha mızarsan oyunlarda oynamazsın. Olur, peki. Ben şimdi yine okuldan geliyorum. Merhaba anneciğim, merhaba babacığım.
Karneni aldın mı?
Olmaz. İlkin siz de bana merhaba diyeceksiniz. Ve karnemi alıp almadığımı azarlamadan soracaksınız.
Of. Merhaba çocuğum.
Merhaba evladım.
Karneni aldın mı?
Aldım babacığım. Yalnız bir tanecik zayıfım var. O zaman bütün tatil boyunca evde oturacaksın. Oyun oynamak yok. Hayır, yanlış. Sen de diyeceksin ki zarar yok kızım. Tatilde günde 2 saat çalışırsan zayıfını kurtarabilirsin. Geriye kalan zamanda da arkadaşlarınla oynayabilirsin. Zararı yok kızım. Tatilde günde 2 saat dersine çalışırsan zayıfını kurtarabilirsin. Geriye kalan zamanında da arkadaşlarınla oyun oynayabilirsin. Tamam, çok güzel. Anneciğim sana yardım edeyim, sofrayı kurayım. Ben sana sofrayı kur diye bağırmadım ki. İyi işte, ne güzel. Biz evde işleri ortaklaşa yaparız. Hadi Hakan, sen de bize yardım edeceksin sofrayı kurarken.
Olmaz. Ben babayım.
Benim babam da evde işlere yardım ediyor.
Of, iyi peki peki.
Allah kahretsin seni. Bütün pirinçleri yere döktün. Daha yeni temizlik yaptım.
Olmaz. Zararı yok çocuğum. Dikkat et de üzerine basma. Yemekten sonra toplarsın diyeceksin.
Evet, Hakan öğrenmeye başladı.
Bizim evde herkes birbirine böyle davransa ben hiç dayak yemem ki.
Tabii. Bana biraz saçma geldi. Niye?
O zaman anne ile baba olmaz ki. Kimse bağırıp çağırmazsa. Anne ile baba çocuklarını dövmek zorunda değil ki. Hem dayak çok kötü bir şeydir. İnsanı daha çok hırçınlaştırırmış. Babam öyle diyor. Hadi devam edelim.
Hakan, Hakan çabuk eve gel, ayaklarını kıracağım senin.
Dilek, hadi evladım eve gel çocuğum.
Arzu, Arzu! Kör olası yetmedi mi sokakta oynadın? Çabuk eve gel, kafanı kıracağım senin.
Akdeniz Kısa Film Atölyesi
İstanbul Hayal Sahnesi
sundu.